Bilişim zirvesi hep zirve, hep zirve. Artık ilham 69.90'a bir TEDx konferansına 12'lik paket alabiliyorsunuz.
Buna etli ekmek mi götürmüşlerdi?
İlhamı bile hazır almaya çalışan bir birey, bir değişime veya bir şeyi korumaya, bir insana aşık oluyor. Ama aşık olmanız için gücünüzdür. Durmayı bilmemiz lazım. Durup nesnelerin toplumu. Teknolojiyle ilgili en büyük yanılgılardan biri Türk çok fazla suyun yüzeyinden bahsedileceğini tahmin ediyorum.
<laughs> Kolundan tutup götürdüler amına kodum robotun. Fenalaşmış amına koyayım götürüyorlar. Ama o kadar emek var üzerinde ya. O kadar emek var ve şu duruma bak ya. Neler yapabiliyor? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yani ha bu. Sahneden düşen yerli robot bak bak.
Ben neredeyim, burası neresi? Ben neredeyim, burası neresi?
Sahneden düşerek parçalanan robot Mini Ada onarıldı. Fabrikada robot arkadaşlarının onu ziyaret ettiği bir mizansen hazırlandı.
Sahnede heyecanlandım, bir anda kendimi
<laughs> Sahnede heyecanlandım diyor ya.
yerde buldum. Sonrasını hatırlamıyorum.
Kaza Antalya'daki Akdeniz Bilişim Zirvesi'nde yaşandı. Dans gösterisi yapması planlanan robot sahneden düştü, bazı parçaları kırıldı.
Abla seni sonra...
Konya'daki fabrika robotun salondaki elektronik sinyallerin yoğunluğundan dolayı düştüğünü açıkladı.
O ne?
Firmanın yayınladığı videoda tamir edilen robotun durumu mizahi bir dille anlatıldı. Görüntülerde hasta yatağındaki robot Mini Ada firmanın diğer robotları tarafından ziyaret ediliyor.
<laughs> Etli ekmek, etli ekmek de götürmezsin robot.
Bizleri korkuttun, çok geçmiş olsun. Sizleri görmek iyi geldi.
Ziyarette Konyaspor atkıları takan, çiçek taşıyan, hatta elinde etli ekmek olan robotlar vardı.
Etli ekmek sevdiğini söylüyordun, afiyet olsun. Herkes senin için çok üzüldü. Herkes seni çok seviyor.
Hay Allah'ım ya.
Bilişim zirvesi hep düşünmemiz.
Abi düşmanı yok demek ki. Ya abi yapıyor insanlar da işte ne kadar destek veriliyor bilmiyorum ya. Yani
Bilişim zirvesi hep zirve, hep zirve.
başka var mı denememiz Türk robot?
Artık ilham 69.90'a bir TEDx.
Türk malı robot Akıncı. Akıncı ne yapıyor? Savaşıyor mu lan?
Akıncı. Merhaba. Merhaba.
Oo.
Teşekkürler Akıncı. Akıncı, sağ kolunu kaldır. Akıncı'yı itiyoruz ve tepki gösterdiğini görüyoruz.
İtme.
Dengeyi sağlamak için ağırlık merkezini korumaya çalışıyor.
Niye hepsi sarı? Demek ki bir filtre durumu var.
Şu anda sistem tamamen bağımsız ve mobil olarak işlemekte. Akınsoft'un kuruluşunun 18. yılında Akıncı 2 sizde 2, Akıncı 2 şimdi bize Akıncı 3'ün sinyallerini veriyor.
Honda'nın Asimo. Götten yemiş gibi yürütüyorsunuz robotları. Onların da dünyanın gelişmiş 10 robotuna bakıyoruz şimdi. Bak şimdi.
Herkese merhaba.
Ya.
Beğen tuşu ileriye zıplayabilmekte. Bir kanguru santim yukarı ve 80 santim ileriye zıplayabilmekte.
Aa, bunu biliyorum. Bu muydu o?
Bir kangurunun anatomik yapısını inceleyip aynı şekilde uygulayan mühendisler, harcanan enerjiyi geri kazanma konusunda da oldukça başarılı sonuçlar almakta. Alınarak tasarlanmış.
Oy ne güzel lan.
Smart Bird. Smart Bird, martılardan ilham alınarak tasarlanmış, kendi başına uçabilen ve konabilen bir uçan robot.
Smart Bird.
Sadece 450 gram ağırlığında ve 1.96 metre kanat genişliğine sahip. 8 numara Festo E-Motion
Oo, bana bunlar lazım.
Butterflies. Festo'nun robot kelebekleri gerçeklerinden farksız. Bu robot kelebek sadece 32 gram ağırlığında. Ayrıca kelebekler toplu halde birbirine değmeden uçabiliyor.
Oğlum bir 15-20 sene sonra düşünsenize neler olacağını ya. Düşünsene oğlum. Amına kodum küçücük sinek robot kamera bir şey gelecek evinde sen 31 çekerken seni çekecek. Misal yani hani. Saçma salak şeyler olacak ya. Hadi 40 sene sonra de.
Ya 40 sene dememin sebebi bu arada şey. Hani insanların da erişebileceği hale gelirse diye söylüyorum. Ben ölürüm muhtemelen, o zamanı görmem de. Güzelliğe bak ya.
7 numara MIT Cheetah.
Hop.
MIT'nin Cheetah olarak isimlendirilen robotu serbestçe koşu yapabiliyor ve yüksek engelleri rahatlıkla aşabiliyor. Yapılan testlerde 45 santimetrelik engelleri zıplayarak aşabiliyor ve saatte 50 km saat hıza ulaşabiliyor.
Oğlum çok iyi lan. <laughs> Bizdekini de bir tane bacağını oynat dediler amına koyayım. <laughs> Bacağı adım bile atmadı ya. <laughs> Millet koşuyor bir de engellerden zıplıyor. İşte imkanlar abi.
6 numara Agility Robotics Cassie. Agility Robotics tarafından yapılan Cassie, arama ve kurtarma, afet ve acil durumlarda kullanılacak
Çok karizma değil mi lan?
veya alışveriş paketlerimizi bizim için kapımıza kadar taşıyabilecek.
Değilmiş.
Askeri alanda ise üst kısmına istenilen silah, sensör tarzı mühimmatların monte edilebileceği söyleniyor.
<laughs> Sektir git amına.
5 numara Honda Asimo. Hepimizin adını duyduğu Asimo robotunun ilk prototipi 1986 yılında ortaya çıktı.
<laughs> Hey amına koydum gel buraya.
İnsanlara yardımcı olması amacıyla üretilen Asimo, o günden beri geliştirilmeye devam ediyor.
Çok tatlı lan bu. Bak hareketlere bak. Selamun aleyküm. Aa, fake attı lan. Ulan kadınlar her yerde aynı ya. Ulan şu robotun duygularıyla bile oynadılar amına koyayım. Bak arkadaki hizmet ediyor. Buyurun efendim buradan diyor. Bu hoş geldin diyor falan. Eli havada kaldı çocuğun.
4 numara Boston Dynamics Spot.
Bunu izledik. Bu daha mı farklı?
Google'ın sahip olduğu Boston Dynamics firmasının geliştirdiği 4 ayaklı robot her türlü arazide yürüyebildiği gibi atılan tekmelere rağmen dengesini kaybetmiyor. Yapılış amacının zorlu arazilerde yük taşımak olduğu belirtiliyor.
Oha çok iyi hareket. Bayağı toparladı lan.
Zorlu arazilerde yük taşımak olduğu belirtiliyor.
3 numara Boston
Aa bu sıkar. Bu can sıkar abi. Bunu tasma takar gezdirirsin.
Dynamics
Bu arada cidden bak ona tekme atınca kendinizi kötü hissetmeyiz mi? Sanki bir köpeğe vurur gibi.
Spot Mini.
Ben öyle hissettim, niye bilmiyorum.
Spot Mini, Spot'tan daha küçük ve daha hafif olmasının yanı sıra üzerinde bir adet kola da sahip.
Aa, kafaya bak.
Bu kol sayesinde insanların farklı ihtiyaçlarını giderebiliyor.
Baktım da. Aa! <laughs> Ya abi. Sikim limon, limon ne ya? Muz kabuğu koymuşlar. <laughs>
Orospu çocuğu.
2 numara Boston Dynamics Atlas.
Atlas.
Atlas karda yürürken bile dengesini aynı bir insan gibi sağlayabilmesinin yanında ağır bir koliyi gayet stabil bir şekilde kaldırarak masanın üzerine koyabiliyor. Atlas'ın arkadan aldığı bir sopa darbesiyle yere düştükten sonra tekrar ayağa kalkması videonun en dikkat çekici kısmı olduğunu söyleyebiliriz.
Ah! <laughs> İşte aga. Şimdi memleket var, memleket var, tamam mı? Neyse hadi. Espri yapmayayım. Şuradaki şu ayağı görüyor musun? Şu ayağın narinliğini görüyor musun düşerken? Ana! Rap, rap, rap. Seni sikeceğim. Rap.
1. Boston Dynamics Handle.
Bu en iyisi mi şimdi?
Handle gerçekten sıra dışı bir robot. Tekerlekleri sayesinde ani hızlanma ve frenleme yapabiliyor, rahatça merdiven inip çıkabiliyor.
Ah siktir. Michael Jackson. Woo!
Karlı ve engebeli arazide seri bir şekilde yol alabiliyor. Hatta kendi etrafında dönmek gibi artistik hareketler de yapabiliyor. 1.2 metre yüksekliğinde zıplayabilmesi de cabası.
Oğlum çok karizma değil mi lan?
Hop. Bakacağım başlara. Yok artık.
Robotlar hakkındaki listemiz bu kadar. Hangi robotu daha çok
Abi dünyanın en kilolu 5 insanı niye? Oğlum bunlar var ya tehlikeli olur ha yarın öbür gün söyleyeyim. Harbi Androidler Detroit'i yaşarız yani. Bakıyorum. Adgem 3 lira yollamış. S abi. Seni kanalın 50K aboneden beri takip ediyorum. Seviliyorsun. Biz bu Tokat'ı sınıfta oynuyoruz. Surat GG. Ellis kardeşim bir alalım da şuraya bir bakalım, bir kontrol edelim. Bu kanal kullanılamıyormuş. Sağlık olsun. Adnan Çakmak 45 3. ayını Prime yenilemiş. Biz okula yapıyoruz bunun ufaklarını. <laughs> Ya işte bizim yaptıklarımızı biliyor. Yani inşallah daha da çok destek gelir de adam gibi şeyler çıkar abi. Çok kafası çalışan adamlar var. TÜYAP'ta neydi o ya? Ekmek ısıtma zımbırtısı mı ne yapılmıştı ya? O birinci olmuştu galiba, öyle hatırlıyorum. Adgem abi bağı demiş, 3 lira yollamış. Metin Kader Prime'la abone olmuş. No no no, hoş geldin.